Sorumuzda yukarıda verilen olayı dikkate alındığında seçeneklerde yer alan ifadelerden hangisinin sadaka ile ilgili olduğu sorulmuştur. Verilen olaya baktığımızda bir gün Peygamber Efendimiz her Müslümanın sadaka vermesi gerekir buyurmuştur. Bunu duyan sahabe sadaka verecek malı bulunmayan ne yapsın diye sormuştur. Peygamber Efendimiz ise eliyle emek verir, çalışır, hem kendisi faydalanır hem de sadaka verir buyurmuştur. Sahabe ise peki çalışacak gücü bulamazsa ne yapsın diye sormuştur. Peygamber Efendimiz ise ihtiyaç sahibi darda kalmış ve mazlum kimselere yardımcı olur diye buyurur. Buna da gücü yetmezse ne yapsın diye sorunca sahabe, Peygamber Efendimiz iyiliği veya hayrı emreder, kötülükten de uzaklaştırır. Bu da kendisi için bir sadakadır ifadelerinde bulunmuştur. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz sadakanın malla yapılması gerekmediğini, yapılan her güzel iş ve davranışın da sadaka kapsamında değerlendirileceği ifade edilmiştir. Doğru cevabımız A seçeneğidir.